Hangi Türk yemeklerini sevmiyorsun ve neden sevmiyorsun?
Mantıyı sevmiyorum. Üzerine koyduğunuz salçayı sevmiyorum. Hiç. Sarımsak yoğurttan nefret ediyorum.
İki nedir?
Bana bir kere felafel köftesi yapmıştın. Sevmediğim için de kızmıştım. Bir daha sevmediğim için kızmıştım. Her zaman gibi.
Salak.
Ama gerçekten beğenmedim. Ya da sen yapamamıştın.
Orijinalini bilmiyorsun.
Olmadı.
Bir sonraki ne?
Yayla çorbası. Sevmiyorum çünkü içinde yoğurt var. O kötü bir şey. Gerek yok.
Sıcak.
Ben yoğurt istersem gidip alıyorum. <laughs> Çorbanın içinde istemiyorum. Sıcak yoğurt sevmiyorum.
Tamam, o da seni sevmiyorsun. <laughs>
Yoğurdu sadece mezelerde seviyorum. Ve son olarak patlıcan sevmiyorum. Karnıyarık, Ali Nazik, Hünkâr Beğendi. Bunları hiç sevmiyorum. Hiç hiç. Ama bunun yemek alakası yok. Sadece patlıcan çok kötü. Ve yoğurtlu patlıcan daha kötü.
Yoğurtlu her şey daha kötü. Buradan bu sonucu çıkarabilir miyiz?
Evet.
<laughs>